Çiftçiyim. Çiftçiliği otuz kırk senedir yapmaktayım. Valla bu son şeylerde mazotun zamlanması, gübrenin aşırı zamlanması halimizi görüyor. Soğan para etmiyor. Terk ettik. Yani burası sürülecek, yani toprağın altına vereceğiz. Yani biz devletten destek değil de mazotun düşmesini, gübrenin düşmesini istiyor. Mesela örneğin bugün gemilerde mazot düşük, yatlarda mazot düşük ama çiftçiye mazot pahalı. Yapacağımız bir şey yok, ne yapacak bilmiyorum. Herhalde çiftçiliği terk edeceğiz bu durumda. Satamıyoruz. Şimdi bunun maliyeti dokuz yüz ile bin lira arasında, şu durumda üç yüz dört yüz lira. Bunu nasıl satacak? Yani çiftçilik, yani bunu komple bırakmak lazım çiftçiliği artık. Yani gerçekten zor durumdayız. Buradan yetkililere, bakanlarımıza, Tarım Bakanımıza, hep milletvekillerimize bu konuyu şey yapsınlar, yani çiftçiyi mağdur etmesinler. Çiftçi üretmeyince zaten bir şey olmaz. Dışa bağımlı olmayalım. Kendimiz üretelim, kendi ülkemize satalım.